Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. A yüz bir Market bir Şubat iki bin yirmi beş Cumartesi indirim kataloğunu incelemeye başlıyorum. Milk'ten tereyağı beş yüz gram yüz elli dokuz lira. Torku sütlü içecek çeşitleri yirmi beş lira. Torku yarım yağlı süzme peynir yedi yüz elli gram yüz on dokuz lira. Hanımdan peynir helvası otuz beş lira. Sek zeytinli kekikli taze peynir kırk lira. Bahçıvan labne üçlü paket seksen dokuz lira. Polonez çemeni sıyrılmış dana pastırma yüz elli gram yüz elli dokuz lira. Dondurulmuş piliç but ızgara kilogramı yüz yetmiş dokuz lira. Pidemis dondurulmuş kaşarlı pide yüz yirmi altı, Döner Şah dondurulmuş piliç döner yüz otuz dokuz lira. Ponti dondurulmuş kıymalı patatesli tepsi böreği yüz elli dokuz lira. Barilla makarna çeşitleri otuz dört lira. Galle salatalık turşusu üç kilogram yüz on dokuz lira. Galle karışık turşu üç kilogram doksan dokuz lira. Nature Foods keten tohumu, chia tohumu, kinao adet fiyatları elli dokuz lira. Cif banyo ve mutfak krem temizleyici ikili set yüz dokuz lira. Ultra çamaşır suyu otuz beş lira. Nivvel at kestanesi balsam yetmiş beş, vazelin vücut losyonu çeşitleri yüz on beş lira. Cipso ketçap aromalı patates cipsi otuz altı lira. Çerezos mısır cipsi çeşitleri on lira. Alaçatı kurabiye çeşitleri altmış beş lira. Çerezya Antep fıstığı iki yüz elli gram yüz elli dokuz lira. Nestle Coffee Mate kahve beyazlatıcı yüz otuz beş lira. Kahve Dünyası kakaolu toz içecek yirmi dokuz lira. Doğu yüzde yüz meyve suyu çeşitleri altılı paket kırk dokuz lira. Doğanay Gurme acılı şalgam suyu iki litre elli dört, Fanta egzotik gazlı içecek bir litre otuz iki lira.
Malatya Pazarı yer fıstıklı cezerye on iki lira. Malatya Pazarı Antep fıstıklı cezerye on beş lira. Kahve Dünyası Gofrik Antep fıstıklı gofret yirmi dört lira. Togo kaplamalı gofret beş lira. Keks bir soslu kek sekiz lira. Ülker Çiziviç haşhaşlı peynirli kraker üçlü paket kırk lira. Ülker Hanımeller kurabiye yirmi beş. Ülker Probis kremalı bisküvi üçlü paket kırk lira. Ülker Biskrem ekstra kakaolu krema dolgulu bisküvi yirmi yedi lira.